on iki Şubat Belediyesi tarafından Expo iki bin yirmi üç alanı içerisinde hayata geçirilen Cafe on iki, kısa sürede ziyaretçilerin gözde buluşma noktalarından biri haline geldi.
Expo alanında yer alan Onikişubat Belediyesi'nin markası Kahve on iki ziyaretçilerine yapay deniz manzarası eşliğinde hem lezzetli bir kahve deneyimi hem de huzurlu bir ortam sunuyor.
Modern tasarımı, ferah atmosferi ve zengin menüsüyle dikkat çeken kafe, hem Kahramanmaraşların hem de şehre gelen misafirlerin yoğun ilgisini görüyor. Cafe on ikinin menüsünde dünya kahvelerinin seçkin çeşitleri, aromalı espresso ve latte alternatifleri, soğuk kahveler, milkshake'ler, smoothie'ler yer alıyor. Zengin içecek seçenekleriyle her yaş grubuna hitap eden kafe, aynı zamanda Expo alanının huzurlu ortamında keyifli vakit geçirmek isteyenlerin uğrak noktası konumunda. on iki Şubat Belediyesi'nin vatandaşlara sosyal yaşam alanı kazandırmak amacıyla oluşturduğu bu proje hem kaliteli hizmet anlayışı hem de uygun fiyat politikasıyla beğeni topluyor.